Münir Üstün, yayıncı. 1988'de Okusan Yayıncılık'la mesleğe başlayan Üstün, yayıncılık alanında kazandığı tecrübeyle 2005 yılında Mavi Ağaç Yayınları'nı kurdu. 2006'da Profil Kitabı kuran Üstün, 2004'te Basım Yayın Birliği muhasip üyesi oldu. Kitap üretiminin giderek arttığının altını çizen Üstün, %100 artış olduğuna dikkat çekiyor.
2010'da işte 214 milyon kitap üretilmiş Türkiye'de. 2019'da 424 milyon kitap üretilmiş. 2018'de 411 milyon, 2017'de 408 milyon, 2016'da 405 milyon ve böyle aşağı doğru 300'lü, 200'lü rakamlara doğru inen sayılar var. Yani son 10 yılda Türkiye'de üretim %100 artmış. Ve bu rakamları biz her sene üstüne ekliyoruz. Yani 214 milyon, işte 289 milyon, 335 milyon, 389 milyon, 404, 405, 408, 411, 424 milyona doğru giden bir rakamlardan bahsediyorum. Bu rakamlara Milli Eğitim Bakanlığı'nın ücretsiz dağıttığı ders kitaplarını eklemeniz gerekiyor. Yıllık 200-240 milyon adet ve 150-200 milyon tane de 48 sayfaya kadar olan bandrolsüz kitapları eklediğiniz zaman Türkiye'de geçen yıl 800 milyon adet kitap üretilmiş. Nüfusumuz 80 milyon olduğuna göre kişi başı 10 kitap demek. Bu yarısını eğitimden dersini düşerseniz 5 tane kültür kitabı demek ki inanılmaz bir rakam Türkiye için.
Türkiye'deki kitap okuma mecralarına değinen Münir Üstün, geleneksel yayıncılığın önemini koruduğu görüşünde.
Konvansiyonel yayıncılık her zaman şu anda yerini koruyor. Dünyada da koruyor, Türkiye'de de koruyor. Yani konvansiyonel dediğimiz klasik geleneksel yayıncılıktan bahsediyorum. Bunların yerini şu anda hiçbir şey tutmuyor. Dijital de tutmuyor. Dijital tercih edenler var. En çok tercih edenler iş adamları veya çok seyahat eden insanlar veya yurt dışında yaşayan insanlar. Sesli kitaba gelince de sesli kitap daha yeni yeni direnmeye başladı Türkiye'de. Son bir yıldır gündemde. İki tane firma var Türkiye'de bu işi yapan. Onlar da yavaş yavaş sindire sindire başarmaya çalışıyorlar. İşte o da araba kullanırken, vakti olmayan insanlar koşarken, yürürken, kulaklıkta dinlemek isteyenler o tür okuyuculara hitap ediyor. Aslında hepsinin bir kitlesi var.
Yayımcı Meslek Birlikleri Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı üstlenen Üstün, telif hakları satışıyla Türk Edebiyatı'nı yurt dışına açma projesini gündeme getiriyor.
Basın Yayın Birliği, Türkiye Yayıncılar Birliği, Türkiye Basın Yayın Meslek Birliği, bu tür meslek birliklerimiz Fellowship diye bir program yapıyorlar Türkiye'de ve bu sene beşincisini yaptılar. En son program 3-4-5 Mart'ta gerçekleşti Cevahir Otel'de. Yaklaşık 63 ülkeden 165 tane yayıncı katıldı. Sadece yurt dışından katılanlar. 100 de Türk yayıncı katıldı. 265 tane yayıncı 3 gün boyunca birbirlerine telif hakkı sattılar ve yaklaşık 1000'in üzerinde ön anlaşma yaptılar. Bizim yayıncılarımızın, yazarlarımızın dünyaya söyleyecek çok sözleri var. Demir her yerde demir. İngiltere'de de fiyatı aynı. Çin'de de aynı ama Ahmet Hamdi Tanpınar'ın değeri her yerde aynı değil. Bizim için çok önemli ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ın dünyaya söyleyecek çok sözü var. O yüzden bu sektörün çok çok desteklenmesi gerektiğini istiyor ve umut ediyorum.